Önden buyurun.
Evet, gayet profesyonelce. Hey, burası pek müdürün odasına benzemiyor ama.
Sola dön.
Tamam, dönüyorum.
Diğer solun.
Derhal.
Buradan.
Buradan mı?
İşte geldik.
Pekala. Tamam. Şunu artık çıkartmayacak mısın?
Ben de pay istiyorum.
Pay mı?
Orada neyi bulmayı umuyorsan ondan pay istiyorum.
Hadi ama Vargas. Anlaşmamız sadece bizi buraya getirip götürmendi.
Sadece mi? Siz gringolar için kellemi ortaya koydum.
Doğru ama Rafe sana bu iş için bir sürü para ödüyor.
Si. Ama bu kadarı yeterli değil.
Sana onu açmaman söylendi.
Evet, kimseden rüşvet almamam da söylendi. Buraya kimseyi getirmemem ve mahkumlara vurmamam da. Ama durum bu.
Ama elindekine dikkat et. O şey 300 yaşında.
Kaptan Henry Avery'nin mürettebatının bir üyesiydim. Kim olduğunu biliyor musun?
Evet, bir korsandı.
Dünya tarihindeki en büyük soygunu gerçekleştirip yakalanmayan korsan. Bu adamı araştırdım.
Aferin. Şimdi lütfen...
En az 400 milyon dolar değerinde altın ve mücevher. Hepsi tek bir gemide. Gunsway.
Evet. Evet, hikayeden haberim var. Sadere gelir misin?
Aha, İspanyolların en yüksekteki hücresinde tutuluyorum. Aa işte, umarım bir gün bu cehennem gibi yere girmenin bir yolunu bulup bu çileme dayanır ve cennetin zenginliklerini keşfedersin.
Ne? Ne istiyorsun?
Cennetin zenginliklerini tabii.
Tanrım, o bir benzetme.
Hayır, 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 hayır. Siz bir benzetme yüzünden bu cehenneme girmek için bu kadar para ödemezsiniz. Pay istiyorum.
Pekala. Ne diyeceğim bakın. Oraya çıkıp hücreyi aramama izin ver. 300 yıl sonra hala orada bir şeyler varsa bu konuyu Rafe ile konuşursun. Aç şunu artık.
Mektup. Por favor.
Oraya nasıl çıkacaksın?
Tırmanarak. O kadar pay muhabbetinden sonra sen tırmanacaksan engel olmayayım.
Boynunu kırma yeter.
Evet. Amacım o zaten. Hey, istediğimi getirdin mi?
Evet, oraya sakladım. Tezgahın altında, kutuların orada duruyor.
İşte böyle çok kolay bir iş. Bana halat lazım. İşte hücre orada. Oraya nasıl çıkacağım? Bingo. Şimdi iş başındayız. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Sanırım aşağı doğru kayarlar. O direğe halat atabilirim. <laughs> Bakalım sen buna ne diyecek? Daima tırman. Tamam. En yüksek hücreyi bulmalıyım. Burada onlarca korsanın idamı beklediğine inanmak oldukça güç. Tamam. Nereye gitmeli? Pekala, yalan yok. <laughs> Bu gerçekten harika. Hop. Aa, sen neler kaçırıyor böyle?
İşte burası. Burns'ün hücresi. Hücre daha çok suite gibi. Tamam. Nereden başlasak? Güneş ve ay. Altın ve gümüşün simya simgeleri var. Bekle. Mektupta böyle bir şey görmüştüm. Ha. Simgenin bir kısmı. Ha. İşte diğer yarısı. Pekala. İşte şimdi oldu. Tamam, bunlar burç simgeleri. Bu yay burcu. Bu da akrep burcu. Bu değil. Bütün bu çizgilerin kesin bir anlamı olmalı. 10 ve 2. X ve 2 çubuk. <clears throat> Vay, bak sen şu işe. Digna factis recipimus. <laughs> Sanırım buldum. Pekala. Geri dönme zamanı. Hadi. Ha, İlk adıma dikkat etmeliyim. Ve iniyoruz. Sıra. Yavaş. Bir kez daha. <laughs> Rafe geçsin de görelim. Ay omzum gitti.
Ah, siktir. Hayır, hayır, hayır. Oh! Başardım. İşte şimdi oldu.
Başardın. Ne buldun peki? Drake. Ne oldu?
Mekan tertemizdi. Bir yerlerde gizli bir ipucu falan varsa da ben bulamadım.
Emin misin? Doğru yere baktın değil mi?
Belki mektuptaki bir ayrıntı gözümden kaçmıştır. Belki de asırlar önce çökmüş başka bir kule vardır.
Bilemiyorum.
Buranın bir planı falan var mı? Proje taslağı gibi.
Olabilir. Bir sürü eski dosya var çünkü.
Tamam, harika, harika. Sen onlara göz at. Bir şey var mı bir bak. Ben de Sam'le konuşayım. Evlilik konusunda uzman olan o. Bu saçmalığa bir açıklık getirebilir belki.
Tamam, ben gidip dosyalara bakayım.
Tamam.
Arkanı dön.
Evet, tamam.
Pekala. Onunla konuşmayı bitirdiğinde gel beni bul.
Tamamdır.
Gringo, eğer seni bir daha dövüşürken yakalarsam bir hafta hücreden çıkamazsın.
Oyunculuğun fena değilmiş Vargas. Neredeyse benim kadar iyisin.
Te puedo decir, ¿eh? Suerte de principiante, ¿verdad?
Hijo de puta.
<clears throat> Lo siento, chicos. Tengo que irme.
Claro, te vas cuando estás ganando.
Para ti. Güzel benzetmişler seni, iyi misin?
Ofiste normal bir gün işte. Hadi.
Hey, dur, dur, dur. Beni işin dışında tutmayacaksın değil mi?
Sen haklıydın.
<laughs> Hayır, biz haklıydık. Şimdi sadece Rafe'i bulmamız.
Ah Rafe.
Lütfen başlama, lütfen.
Ah, hadi ama dediğin gibi bunu biz yaptık. Sen ve ben. Şimdi de bu züppe başarıya konmaya çalışıyor.
Burası için ne kadar uğraştık? Hı?
Bazı ipuçları yakaladık.
Hayır, yakalamadık. Bir tane bile ipucu yok. Şunu kabul et. Rafe yoksa Vargas da yok. İçeri girmeyi unut.
Ha, Vargas demişken bir sorunumuz var.
Ne gibi bir sorun? Eski hapishaneye soktu mu seni?
Evet girdim.
Hmm.
Ama mektup okuduktan sonra.
Hmm. Hmm. Olayın ne kadarını biliyor?
İşten pay isteyecek kadar.
Ah siktir. Rafe bunu başkaları da duyacak olursa...
Tamam, Vargas konusunu halledeceğim, merak etme. Şu an bence daha önemli konulara odaklanalım.
Pekala. Kendimize daha sakin bir yer bulalım. Hadi.
Tamam.
Pekala, etraf temiz.
Tamam, evet, göster bakalım.
<laughs> Vay anasını.
Hey.
Alabilir miyim?
Dikkatli ol ama, tamam mı?
Altın ve gümüş işlemeli ahşaptan yapılmış. Güzel bir işçilik. <laughs> İçi boş bunun. <laughs> Avery'nin adamlarından biri neden ucuz bir haçı saklama zahmetine girmiş ki?
Ama bu bir haç değil. Teknik olarak haçlarda İsa temsil edilir, değil mi? Ama bu İsa değil.
Ha? Evet, haklısın. İğneli taç takmamış ve haça bağlanmış. İyi de İsa değilse ne peki?
Alttaki yazıyı oku.
Ha. Digna factis recipimus. Yaptıklarımızın ödüllerini...
Yaptıklarımızın ödüllerini er ya da geç alırız.
Bak sen.
Katolik yetimhanede büyümenin faydaları işte. Bu Aziz Dismas.
Evet, tövbekar hırsız. Ama bağlantı ne?
Beyler, pazar okuluna gitmediğimi farz edebilir miyiz acaba?
<clears throat> Tamam, çarmıha gerilme esnasında İsa iki hırsızın ortasına konmuştu. Tamam mı? Bir tanesi İsa ile dalga geçti. Diğeri ise, yani bu adam, bir tövbekardı. Ve cezasını büyük bir ağırbaşlılıkla kabul etti.
Ve İsa da onu cennete götürdü.
Tövbekar hırsız.
Evet. Ne oldu? Bir şey buldum.
Bir katedral var. Adı da Aziz Dismas. İskoçya'da.
Bir dakika. Avery en son İskoçya'da görülmüş.
Bu bir rastlantı olamaz, değil mi?
Doğru.
<laughs>
İkiniz hakkında şüphelerim vardı ama... Hadi gidip Vargas'ı bulalım. Bu bok çukurundan çıkalım. Aa. <laughs> Dur tahmin edeyim. Dövüştüğün adam buydu değil mi?
Bu kadar çok arkadaşı olduğunu bilmiyordum.
Te dije que no habíamos terminado.
Mira, Jonas ganaste. Tamam mı? Ha?
Muy tarde para hablar. ¡Aquí no sales!
Hey, bakın ne diyeceğim.
¡Tú no te metas!
Tamam.
Anlaşılan pek istekli değilsin. Buenas noches. Leo.
Bitmedi beyler. Çabucak halledip hemen gidelim buradan. Buraya gel. ¡No nos dejan escapar! Hora de irse, gringo.
Sam! Yardımın lazım.
¡Estás muerto!
Hey, hey, çekilin. Tamam, Espera.
Ya basta de hablar.
Kuralları hatırlaması gereken başka biri var mı he? Sıraya girin.
¿Qué es esto? ¿Eh?
Bana ver. Kaçak mal mı sokuyorsun?
Vargas.
Sus ulan! Kendini ne sanıyorsun sen? Herkes hücresine! Bu gringoyu ofisime getirin. Yürü. Siz çıkın. Çıkın dedim.
Ne kadar çok geciktin. Neredeyse ölecektik orada.
Hala ölebilirsiniz.
Vargas. Ciddi misin?
Ah, hiçbir şey bulamadım. Başka bir kulede olmalı. Bu ne?
Ne diyebilirim, ben koyu bir Katoliyim. Üzerimde hep haç taşırım.
Çok komik.
Hey, bak bu değersiz değil mi?
Salağa mı benziyorum ben?
Tamam, yeni anlaşmamı istiyorsun. Olur ama haydut gibi davranmayı bırak. Silahı yerine koy. Sağ ol. Sana şey verelim ha. %10.
<laughs> Hayır, yarısı.
İşin çoğunu biz yapıyoruz. 20. Ve biz olmadan asla bulamazdın.
25 diyelim. Eşit olsun.
25. Sizce daha değil mi millet?
Kabul edilebilir.
Tamam, olur. 400 milyon güzelce dörde bölünüyor.
Galiba anlaştık ha?
Evet Rafe, anlaştık. Bir daha bana kazık atarsan...
Pekala.
Aman tanrım.
İşte bu kadar.
Rafe, aklını mı kaçırdın sen?
Öğrenmek ister misin?
Beyler şimdi ne yapıyoruz?
Plana bağlı kalacağız.
Bu planı dahil miydi?
Beni izleyin.
Hadi, hadi!
Lanet olsun.
Rafe, nereye gidiyoruz?
Deniz feneri. Vargas teknenin fenerde olduğunu söyledi.
İyi de nereden?
Bilmiyorum. Orasına dışarı çıkınca bakarız. Çıkmaz.
Aa, pencere.
Çabuk ol.
Oldu.
Hadi yürü.
Sıçmasının yeri gözükmüyor.
Şimdi gardiyanlardan.
Bu taraftan. Bu taraftan. Dikkat et. Bu taraftan sola doğru. Buradan. Hayır, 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 bekle. Buradan. Hadi, hadi. Rafe, orada mısın?
Arkandayım. Yürü hadi.
Yani bu kilitli.
Beyler, buna tırmanabiliriz. Bir çıkmaz daha.
Yangın çıkışı. Nathan, kaldır beni.
Hadi Sam. Hazır mısın? Hadi.
Hadi gidelim.
Önden buyur.
¡Reviéntenlos!
Cidden mi?
Nathan! Ortalığı temizleyelim. Yardım lazım. Pekala, Rafe'ye yetişmeliyiz. Çabuk.
Ona güveniyorsun sanıyordum.
Evet, öyle sayılır. Şurada bir menfez var. Yardım et.
Biz olmadan ayrılacak değil mi?
Çabuk olursak hayır. Hadi. Önden.
Her yerdeler. Tamam. Temiz.
Labirente benziyor.
Evet, görünüşe göre gitmemizi istemiyorlar.
Ne?
Siktir gardiyan.
Hola, amigo. Hey! Seni görmek güzel. Merdiveni indirsene.
Yaklaştık. İşte deniz feneri.
İşte.
Yaklaştık. İşte deniz feneri.
İçin erken.
Yaklaştık. İşte deniz feneri.
İçin erken.
Bizi görmedi. Buradan.
İşte.
Hadi. Ve açık düşürme.
Tamam, devam et. Hemen arkanızdayım.
Sam! Hadi ben seni çekerim. Yakaladım. Hadi. Sam hayır. Hayır sakın bırakma. Dayan hadi. Sam! Diğer kolunu ver bana. Hadi uzan. Hayır. Sam!
Gitmemiz gerek.
Hayır. Hala orada.
Hayır, o öldü. Hadi tekne duvarın hemen arkasında.
Hayır. Hayır yapamam. Olmaz. Onu bırakamam.
Nate, kardeşin öldü. Ya benimle gel ya da ona katıl.
Hayır.
Keyfin bilir.
Sam. Ah tanrım hayır. Hayır. Siktir. Hayır, tamam. Tamam buradan gitmeliyim. Sam. Geldim, geldim. Durmamam gerekiyor.